XO Emine hepinize merhaba arkadaşlar. Çok geçiriyorum. Hani Freddy oyunu var ya, Freddy. Freddy oyunu. Hani paranın olan Freddy oyunu. Aslında onun bir tane hikayesi var. Onu bir dinledim. Çok yedim. Orası arkadaşlar, ben en başını biliyorum. Orası arkadaşlar eskiden bir tane pizzacıydı. Adını unuttum. Bir tane arkadaşlar orası pizzacıydı. Ama çok meşhur bir tane. Bunlar arkadaşlar. Orada arkadaşlar bu Freddy'nin arkadaşları ve kendisi var. Ama bunlar arkadaşlar eğlenmek için var. Bunlar akşam bu kınana girmiş. Bunlar katil akşam oldu bu meşhur pide yerinde pide yiyen kişileri öldürüyorlarmış. Ve adı da oyunun buradan geliyor. Freddy. Yani sabah çok güzel bir şey ama akşam çok kötü bir şey. Bay bay.